Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle elektrik iletkenliği ünitemizin ikinci yani son konu başlığıyla karşınızdayım. Evet, müjdemi veriyorum. Bu senenin de son konu başlığıdır kendisi. Evet, bu güzel haberle birlikte o zaman konumuzu anlatalım. Neler öğreneceğiz? Elektriksel direnç kavramını öğreneceğiz. Elektriksel direncin nelere bağlı olduğuna, hangi faktörlere bağlı olarak değiştiğini öğreneceğiz. Bir elektrik devresindeki ampul parlaklığının neye göre değiştiğini öğreneceğiz. Yine 5. sınıfta öğrendiğimiz bağımlı değişken, bağımsız değişken, kontrol edilen değişkenleri şöyle bir üzerinden geçip tekrar edeceğiz. Direnç kavramını öğreneceğiz. Direncin neyle ölçüldüğünü, hangi sembolle ifade edildiğini öğreneceğiz. Günlük hayatımızda biraz elektrik enerjisinden nasıl korunmamız gerektiğini öğreneceğiz ve konuyu bitireceğiz. Hemen başlayalım. Elektriksel direnç konu başlığımız. Şimdi öncelikli olarak direkt direnç kavramına girmeden önce iletken tellerden bahsediyorum ben aslında. Yani isimlendirmeyelim şu an. Devreye bağlanan iletkenin özellikleri, yani buna biz biraz sonra iletkenin direnci diyeceğiz. Ampul parlaklığını nasıl etkiler? İletkenin direnci, daha doğrusu şöyle anlatayım. İletkenin direncini etkileyen faktörlere bakıyoruz ve bu faktörlerde ampul parlaklığına olan etkisini inceleyeceğiz biz aslında bugünkü konumuzda. Bir bakalım bu iletkenin özelliklerini, yani iletkenin direncini değiştiren şey neymiş? İletkenin uzunluğu, iletkenin kesit alanı yani kalınlığından bahsediyoruz ve iletkenin cinsine bağlıdır. Tekrar ediyorum, bir iletkenin direnci 3 farklı faktöre bağlıdır. İletkenin uzunluğuna, iletkenin kesit alanına yani kalınlığına, iletkenin cinsine bağlıdır. Devam ediyorum. İletkenin uzunluğuna nasıl bağlıymış? İletkenin uzunluğu arttıkça ampul parlaklığı azalır. Bakın burada karşılaştırmalı iki tane devremiz var. Burada bütün devrenin bütün düzenekleri aynı. Fark eden tek şey iletkenin uzunluğu. Bakın neyin etkisini araştırıyorsak devrede sadece onu değiştiririz. Biz burada iletkenin uzunluğunun etkisini araştırıyoruz. Dolayısıyla bu devrede değişen tek şey iletkenin uzunluğu. Geri kalan bütün her şey birbiriyle aynı. Soru çözerken sürekli bu noktada takılıyorsunuz. Dikkat. Bakıyoruz. İletken kısa, iletken uzun. İletken kısayken ampul parlaklığı fazla. İletken uzayınca ampul parlaklığı azalmış. Peki Biz bunu günlük hayatımızda nasıl aklımızda tutabiliriz? Bu konuyu daha iyi anlamak için, daha iyi aklınızda tutabilmek için su hortumlarını düşünün. Bir çeşmeye uzun hortum bağladığınızda o çeşmeden hortumun ucuna kadar suyun gelmesi daha uzun sürede gerçekleşir. Yani su daha zor gelecektir. Ancak kısa hortum bağladığınızda su daha kısa sürede, yani daha kolay bir şekilde ucundan akacaktır. Bunu da aynı şekilde düşünün. Bir daha geri gelelim. Biz kısa bir iletken bağladığımızda elektrik hop hemen içinden geçiyor ve ampul hemen parlıyor. Çünkü elektrik hemen ulaşıyor oraya. Bu mantıkla düşünebilirsiniz. Ancak biz yolu uzattığımızda elektrik buraya hemen ulaşamıyor ve ampul parlaklığı da azalıyor. Bu mantıkla aklınızda tutabilirsiniz çocuklar. Devam ediyorum. Ya da şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Evinize gidiyorsunuz. Evinize giderken kullanabileceğiniz iki yolunuz var. Kısa, uzun yolunuz var. Kısa yoldan giderseniz işiniz hemen biter. Evinize varırsınız. Enerjiniz çok yüksek alır. Buyurun, enerjiniz çok yüksek. Ama uzun yolu tercih ederseniz çok yorulursunuz. Enerjiniz çok düşük olur. Buyurun, çok düşük enerji, ampulünüz parlamıyor. Devam edelim. İletkenin kesit alanı yani kalınlığı arttıkça ampul parlaklığı artar. Aa, değişik oldu. Neden acaba? Hemen bakalım. İlk önce deney düzenekleri arasında yine hatırlatıyorum. Neyin etkisini araştırıyoruz? Kesit alanının etkisini araştırıyoruz. O zaman kesit alanını yani kalınlığı değiştiriyoruz. Deney düzeneğinde geri kalan her şey birbiriyle tıpatıp aynı oluyor. İnce tel kullanmışız. Ampulümüz az parlak yanıyor. Kalın tel kullanmışız. Ampulümüz çok parlak yanıyor. Hemen yine günlük hayatta su hortumlarına bağlayalım. Eğer çeşmenin ucuna ince bir hortum bağlarsanız suyun diğer uca gelmesi zorluk yaşar. Yavaş yavaş geleceği için. Ancak kalın bir hortum bağlarsanız daha kolay bir şekilde gelir. Yine bunu günlük hayatımızda sizin yol gitmenize bağlayalım. Arabayla gidiyorsunuz diyelim. Aynı sayıda araba olsun. Bir geniş yol olsun. Bir de dar bir yol olsun. Hemen evet, İstanbul trafiği aklınıza geldi muhtemelen. Dar bir yol olduğunda eve gidene kadar zaten yoruluyorsunuz. Neden? Zaman uzuyor. Buradan sıkış tepiş geçmeye çalışıyorsunuz. Ulaşana kadar enerjiniz bitiyor. Ampul sönük yanıyor. Ancak geniş yol olduğunda hop hemen buradan geçiyorsunuz hızlı bir şekilde, enerjiniz azalmadan ulaştığınız için evinize ampul parlak yanıyor. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Ve üçüncü Etkimiz iletkenin cinsi ampul parlaklığını etkiliyor. Burada tabii ki ezberleyemezsiniz ne yazık ki. Çünkü hangi iletkenin diğerine göre daha iyi iletken malzeme olduğunu ezbere bilmiyorsunuz. Ezbere bilmenize de gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sorularda size zaten iletkenlik değerlerini verecektir. Siz buradan ampul parlaklığına yönelik yorum yapmanız gerekiyor. Başka yapmanız gereken bir şey kalmıyor. Mesela burada bakır ve alüminyum metallerini kullandık. Örnekte de söylemişim ben size. Bakır alüminyumdan daha iyi iletkendir. Bakıyoruz. Buradaki ampul daha parlak, buradaki ampul daha sönük. O zaman M ve N metallerinden hangisi bakır, hangisi alüminyum? Bu durumda siz karar verebilirsiniz. Eğer bakır alüminyumdan daha iyi iletkense elektriği daha iyi, daha hızlı iletiyor demektir. Yani ampul daha parlak yanacak demektir. Tabii ki M bakır, N de alüminyum oluyor buradaki görsel üzerinde. Evet, burada da sizin karşılaştırma yapabileceğiniz bir resim var. Elektrik devremiz var. Bu elektrik devresine kalınlıkları S yazan yerler kalınlıklar çocuklar. S ince vermiş, 2S kalın vermiş. 40 santim ya da 20 santim olarak boylarını, uzunluklarını vermiş. Ayrıca cinslerini de altına yazmış. Sizden ampul parlaklıklarını karşılaştırmanızı istiyorum. Ancak unutmamanız gereken nokta neydi? Karşılaştırma yapabilmeniz için iki malzeme arasında tek bir özelliğin değişmesi gerekiyor. Yani aynı anda hem boyunu, hem cinsini, hem kalınlığını değiştirirseniz seçtiğiniz iki malzemeyi karşılaştıramazsınız. Seçtiğiniz iki malzemenin birbirinden tek bir özellikleri farklı olmalı aynı anda. Yani bu durumda mesela ben size örnek vereyim. K ve L'yi karşılaştırabilir misiniz? Evet, karşılaştırabilirsiniz. Bakır bakır cinsleri aynı. S, S kesit alanları aynı. 20, 40 boyları farklı. Demek ki boylarının etkisini karşılaştırabilirsiniz. Peki bakalım başka K ve M'yi karşılaştırabilir misiniz? S, 2S. Kesit alanı değişmiş. 20 santim 40 santim boyu da değişmiş. Bakın iki tane özellik değişmiş. O zaman K ve M'yi karşılaştıramayız. L ve M'yi karşılaştırabilir miyiz? Bakalım. Kesit alanı S, 2S değişmiş. 40 santim 40 santim değişmemiş. Bakır bakır değişmemiş. O zaman L ve M'yi karşılaştırabilirsiniz. K ve N'yi karşılaştırabilir misiniz?
Hayır. K ve N'yi de karşılaştıramazsınız. S 2S kesit alanı değişmiş. 1. 20 santim 40 santim boyu değişmiş. 2. Bakır, alüminyum cinsi değişmiş. 3. Kesinlikle K ve N'yi karşılaştıramazsınız. L ve N'yi karşılaştırabilir misiniz? L ve N. Hayır. L ve N'yi de karşılaştıramıyoruz. Kesit alanı değişmiş. Cins değişmiş. Yani iki tane değişen var. Olmadı. M ve N'yi karşılaştırabilir misiniz? Son kez M ve N. Evet, M ve N'yi karşılaştırabilirsiniz. Kesit alanları aynı, uzunlukları aynı. Sadece cinsleri değişmiş. Karşılaştırabilirsiniz. Peki o zaman buna göre ampul parlaklıklarını karşılaştırın. Notlarınızı alın. Cevaplarımıza bakalım. Evet, M'deki ampul N'dekinden daha parlak yanar. Bakıyoruz, M'deki ampul N'dekinden niye daha parlak yanıyor? Bir önceki slaytta vermiştim size. Bakır alüminyumdan daha iyi iletkendi. Dolayısıyla M bağlandığında N'ye göre daha iyi iletecek elektriği ve ampul daha parlak yanacak. İkinci durum, M ve L'yi karşılaştırabilirsiniz demiştik. M ve L, M'de ampul daha parlak yanar L'ye göre. Niçin daha parlak yanar? Çünkü bakın M'de yol geniş, L'de yol dar. Yani yol geniş olduğu zaman elektrik buradan daha kolay bir şekilde geçecektir. Dolayısıyla M'nin bağlandığı devredeki ampul daha parlak yanacaktır L'ye göre. Ve son karşılaştırmamız K ve L'yi karşılaştırabiliyorduk. Bakıyoruz, K'deki ampul daha parlak yanar. Niçin? Bakın yol kısa. Görüyor musunuz? Burada hemen hop diye yol bitti. Ancak L'deki yol bir türlü bitmedi. Dolayısıyla K'deki yol daha parlak yanar. Eğer dikkatli yaparsanız burada hiçbir hatanız yoktur diye düşünüyorum. Ancak dikkatiniz dağıldıysa yeniden tekrar edebilirsiniz. Bir not düştüm az önce söylediğimi. İki iletkeni karşılaştırırken sadece bir özelliğin farklı, diğer tüm özelliklerinin aynı olmasına dikkat ediniz diyorum. Geçen sene öğrendiğimiz bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol edilen değişken kavramlarını hatırlayalım lütfen. Bağımsız değişkenimiz neydi? Deney düzenekleri arasında bizim yaptığımız değişikliklerdi. Bağımlı değişken deney düzeneklerinde bizim yaptığımız değişiklikten etkilenerek oluşan durumlardı. Kontrol edilen değişken, yani diğer bir adıyla sabit tutulan değişken ise deney düzenekleri arasında sabit tutulan, değiştirilmeyen özellikler anlamına geliyordu. Bunları eğer hatırladıysanız o zaman yine örnek vakti diyelim.
İki deney düzeneğimiz var. Pil, iletkenlerimiz birisi kısa, birisi uzun. Dikkat lütfen. Ampullerimiz farklı şekilde yanmış. Peki bu durumda bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol edilen değişken ne olur? Peki devam edelim. Durdurup notlarınızı alabilirsiniz. Bağımsız değişken iletkenin uzunluğu. Bağımsız değişken neydi? Bizim değiştirdiğimizde biz neyi değiştirmişiz? İletkenin uzunluğunu. Yani canımız istemiş, değiştirmişiz. Böyle düşünün. Bağımsız değişken. Özgürsünüz. Kimseye sormadan değiştirebilirsiniz değil mi? Bağımsız olmak bu demek değil mi? İstediğinizi yapmak. Ben de burada istediğimi yapmışım. Benim istediğim iletkenin uzunluğunu değiştirmekmiş, değiştirmiş. Bu şekilde düşünün. Bağımlı değişken yani benim yüzümden olmuş. Ben iletkenin uzunluğunu değiştirince bakın ne değişmiş? Ampulün parlaklığı değişmiş. Neyi değiştirmemişim? İletkenin kesit alanını yani kalınlığını değiştirmemişim. Ayrıca iletkenin cinsini de değiştirmemişim. Devam ediyorum. Bakın aradaki farkı net görebiliyorsunuz bence. Bağımsız, bağımlı ve kontrol edilen değişkenlerinizi videoyu durdurup not alın lütfen. Cevaplarımız evet. Bağımsız değişken neydi? Kendi isteğimle değiştirdiğimdi. Kimseye sormadan değiştirdim. Neyi değiştirdim? İletkenin kesit alanını değiştirdim. Buyurun efendim. Bağımlı değişken neydi? Benim yaptığım değişiklik yüzünden yaşanan değişimdi. Ben burada iletkenin kesit alanını değiştirdim diye ne değişti? Ampul parlaklığı değişti. Bakın benim yüzümden. Kontrol edilen değişkende değişmeyen şeylerdi aslında kısaca. Neler değişmedi? Bakın iletkenin boyu değişmedi. Ayrıca iletkenin cinsi değişmedi. Ve son üçüncü örneğimiz. Bakınız iletkenlerimiz, ampullerimiz, devrelerimiz, bağımsız değişken, bağımlı değişken, kontrol edilen değişkeni son kez bir daha istiyorum sizden. Videoyu durdurup notlarınızı alın rica ediyorum. Cevapları kontrol edelim. Bağımsız değişkenimiz iletkenin cinsi. Canım istedi, iletkenin cinsini değiştirdim. Bağımsız değişken. Bağımlı değişken. Ben iletkenin cinsini değiştirince ne değişti? Ampul parlaklığı. Neyi değiştirmedim? Kontrol edilen değişken. Bakın iletkenlerin boylarını değiştirmemişim. Ayrıca kesit alanlarını da değiştirmemişim. Peki. O zaman direnç kavramını bu kadar anlattıktan sonra, daha doğrusu Böyle anlatmaya çalıştıktan sonra bir de direkt kavrama giriş yapalım. Maddelerin elektrik iletimine karşı gösterdikleri zorluğa direnç diyoruz biz. Bakın ta ilk konuya giriş yaptığımızda hatırlıyor musunuz? Elektrik devresi bir su borusuna benzetilmişti. Su borusu ne kadar kıvrımlı, ne kadar uzun olursa içinden suyun akışı da o kadar zor olur değil mi? İşte biz buna direnç diyoruz. Yani direnmek. Hani şöyle düşünün. Canınız bir yere çıkmak istemiyor. Arkadaşınız sizi zorla dışarıya çıkarmaya çalışıyor. Ona direniyorsunuz. Yani bu kablolarda elektrik enerjisinin içinden geçmesine direniyor. Yani içinden geçirmemeye çalışıyor. Buna direnç diyoruz biz. Direnç birimi ohm'dur. Biliyorsunuz her şeyin birimi var. Yani uzunluk birimi metre, santimetre, kilometre kullanabiliyoruz. Ağırlık birimi olarak ya da kuvvetin birimi olarak Newton kullanabiliyoruz. Kütle birimi olarak gram, kilogram ya da ton kullanabiliyoruz. Zamanın birimi var, hızın birimi var, yoğunluğun birimi var. Biliyorsunuz şimdiye kadar birçok şeyin birimini öğrendik. Direncin de birimi var. Ohm diye okunuyor. Şurada gördüğünüz ifade ohm diye okunuyor. Direnç ölçen aletlere de ohm metre deniyor doğal olarak. Yani direnç metre gibi düşünebilirsiniz. Ohm metre deniyor. Direncin sembolü şurada gördüğünüz değişik bir karakter. Yani 2 ve ters çevrilmiş bir 2'nin kafa kafaya vermiş hali gibi düşünebilirsiniz. Zamanla çizerken alışıyorsunuz zaten. Devrelere bağladığımız dirençlerimiz bunlar bizim. Dirençlerin üzerinde çeşitli çizgiler vardır ve kaç ohm dirence sahip olduğunu gösterir. Bütün devrelerde aynı dirençler kullanılmaz çünkü ihtiyaca göre kullanılır. Bunlar da direnç ölçen aletlerimiz, yani ohm metrelerimizin farklı versiyonları. Dijital ve analog olanlarımız var. Dijitallerde biliyorsunuz üzerinde direkt sayılar yer alıyor. Analoglarda da biliyorsunuz yer alan ibrelerden sayıları bizim okumamız gerekiyor. Ama hepsinin mantığı aynı. İki ucuna iletken ölçüm çubukları var. Onlar takılıyor. Onlar değdiği anda ohm metreler üzerinde direncin ne kadar birime karşılık geldiği yazıyor. Günlük hayatımızda karşılaştığımız en geniş, en yaygın direncimiz tabii ki ampul. Ampul bir dirençtir. Ampulün direnç olmasını sağlayan şey işte şurada gördüğünüz teldir. İçinde ışık yayan teldir. Peki bakalım hangi mantıkla çalışıyormuş? Tungsten metalinden yapılan filament tel var içerisinde. Yani az önce ışık yayarak gördüğünüz şuradaki tel Tungsten adı verilen bir metalden yapılıyor. Yapıldıktan sonra ampulün içine yerleştiriliyor. Ona filaman tel adı veriliyor artık. Bu telin direnci çok yüksek. Yani içinden elektrik enerjisini geçirmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. İşte direnci çok yüksek olduğu için zaten böyle hani siz bir yere çıkmak istemediğinizde sizi zorladıklarında kolunuzdan çekiştirdiklerinde böyle kızarıp bozarıyorsunuz ya, hani renginiz değişiyor. İşte filament telinde başına gelen şey tam olarak bu. Direnç gösterdikçe ışık saçmaya başlıyor. Böyle kızarıyor, bozarıyor yani. Öyle düşünebilirsiniz. Filament telin direnci çok yüksek, yetmiyor. Biz direncini daha da arttırmak için ne yapıyoruz? Boyunu uzatıyoruz. Ancak lambanın içerisinde kocaman bir tel görmüyoruz. Neden? Çünkü biz o teli sarıp sarmalıyoruz. Böyle sarıyoruz, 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 sarıyoruz incecik. Çok uzun olan teli küçücük bir ampulün içerisine yerleştirerek direncin daha da arttırılmasını sağlıyoruz. Üzerinden elektrik enerjisi geçerken tel akkor hale geliyor. Yani dışarıya ışık vermeye başlıyor. Evet çocuklar, ünitemiz bitti. Sıra konu çözümünde. Umarım anlaşılmayan bir nokta yoktur. Başarılar dilerim.